Herkese merhaba. Toplamı tahmin etme konusuyla karşınızdayım. Ayşe ve Mehmet paralarını birleştirerek 73 TL değerindeki bir çift ayakkabıyı satın almak istiyorlar. Ayşe'nin 49 TL, Mehmet'in ise 32 TL'si var. Ayşe ayakkabıyı alabiliriz diye sevinçle yaşasın diye bağırıyor. Ve Mehmet de aslında şaşırıyor. Nasıl tahmin ettiğini merak ediyor. Nasıl tahmin etmiş olabilir? Hep beraber bakalım. Aslında buradaki mantık şu. Biz sayıları en yakın onluğa yuvarlarsak sonucu rahat bir şekilde tahmin edebiliriz. Bu da nasıl yapacağız? 49 sayısını en yakın onluğa yuvarladığımızda 50 olur. 32 sayısını en yakın onluğa yuvarladığımızda 6'ya yuvarlayacağız. Tabii ki 30 olur. Tahminimize bakalım. 50, 30 daha, 80. Normal işlemi yapalım. Gerçek sonuca bakalım hep beraber. 9, 2 daha, 11, 11'in 1'i, elde var 1. 1, 4 daha, 5, 3 daha, 8. Sonucumuz 81. Bulduğumuz tahmin kaçtı? 80'di. Bulduğumuz gerçek sonuç kaç? 81. Bir yaklaşık sonuçta tahminde bulmuş olduk. 2D sınıfında 36 tane öğrenci var. 2E sınıfında ise öğrenci sayısı 29. Bu iki sınıfın toplam öğrenci sayısı kaçtır? Nasıl tahmin edeceğiz? Yine yuvarlama yapacağız tabii ki. 36'yı kaça yuvarlarız? Evet, size süre veriyorum. Siz söyleyin. Evet, doğru bildiniz. 40. 29'u kaça yuvarlarız? Yine siz söyleyin. Süre veriyorum. Evet, aferin. 30. Tahmine bakalım. 40. 30 daha. Tabii ki 70. Normal sonucu hep beraber yapalım. 6, 9 daha, 15. 15'in 5'i, elde var 1. 1, 3 daha, 4, 2 daha, 6. Sonucumuz 65. Tahminimiz kaçtı? 70'ti. Aradaki fark kaç? 5. 5 yaklaşık sonuç bulmuş olduk. 43 artı 19 eşittir işlemini hep beraber yapalım. Öncelikle sayıları en yakın onluğa yuvarlamamız gerekiyor. Bunu hiçbir zaman unutmayın lütfen. 43 sayısını en yakın onluğa yuvarladığımızda kaça yuvarlarız? Siz söyleyin.
Evet, doğru bildiniz. 40 artı 19 sayısını kaça yuvarlarız? Evet, yine siz söyleyin. Evet, doğru bildiniz. 20. Şimdi bunun ikisini topladığımızda tahminimiz kaç olur? 40 artı 20, 40 artı 20 eşittir 60 olur. Bir de gerçek sonucumuza bakalım. Kaç çıkacak? 3, 9 daha 12, 12'nin ikisi elde var 1, 1, 4 daha 5, 1 daha 6. Sonucumuz 62. Farkımız kaç? 2. 2 yaklaşık sonuç bulduk. Güzel. Çantasında 39 tane kalemi olan bir satıcı yanına 32 tane daha kalem almaya karar veriyor. Toplam kaç kalemi olduğunu hep birlikte tahmin edelim. Nasıl tahmin edebiliriz? Tabii ki öncelikle onluk yuvarlama yapmak zorundayız. Bunu söylemiştim en başta. 39 sayısını en yakın onluğa yuvarladığımızda kaçtır? Siz söyleyin. 40. 32 sayısını en yakın onluğa yuvarladığımızda 30. Tahmin edelim. 40, 30 daha 70. Normal işlemimizi yapalım. 9, 2 daha 11, 11'in biri elde var. 1, 1, 3 daha 4, 3 daha 7. Sonucumuz 71. Bir yaklaşık sonuçla sonucumuzu yani tahminimizi bulmuş olduk. Devam ediyoruz. Yine 74 artı 19 eşittir işlemini yaparken yine 74 sayısını öncelikle en yakın onluğa yuvarlayalım. 70'tir o da. Artı 19 sayısını da en yakın onluğa yuvarladığımızda yukarı yuvarlamamız gerekir. O da 20'dir. Tahmin edelim. Tahminimiz 70 artı 20 eşittir 90. İşlemimizi yapalım. Gerçek sonuca bakalım. 9, 4 daha 13, 13'ün 3'ü elde var 1, 1, 7 daha 8, 1 daha 9. Sonucumuz 93. Farkımız kaçtır? 3'tür. Tahmin 90'dı. Gerçek sonucumuz 93. Aradaki fark ise 3.
28 artı 17 işlemini hep beraber yapalım. Yine ilk başta yapmamız gereken şey en yakın onluğa yuvarlamak. 28'i siz söyleyin. Evet doğru. 30. 17'yi söyleyin. Evet 20. Doğru bildiniz. Tahmin edelim hep beraber. 30, 20 daha, 50. İşlemimizi yapalım. 8, 7 daha, 15. 15'in 5'i elde var 1. 1, 2 daha, 3, 1 daha, 4. Sonucumuz 45. Fark ise 5. Yaklaşık 5 fark olarak yaklaşabildik anca. 43 artı 21 eşittir işlemini yaparken yine en yakın onluğa yuvarlamamız gerekiyor. 43 sayısını 40'a artı 21 sayısını ise 20'ye yuvarlarız. Tahminimiz 40 artı 20 eşittir 60. Gerçek işlemi yapalım. 3, 1 daha 4, 4, 2 daha 6. Gerçek sonucumuz 64. Tahminimiz 60'tı. Aradaki fark kaçtır? 4'tür. 4 farkla yaklaşabildik. Bugünkü anlatımımız bu kadar. Bir sonraki video anlatımında görüşmek üzere. Hoşça kalın.